Merhaba, ben Yankı İçöz. Yeni bir Benim Nilüfer'in programıyla daha karşınızdayız. Şimdi bu bölüme kadar hep Nilüfer Belediyesi'nin faaliyetlerini sizlere aktarmıştık. Yine bir Nilüfer Belediyesi faaliyeti ama bu kez yine öncü bir faaliyeti sizlere aktaracağız. Değerli izleyenler, Nilüfer Belediyesi birkaç ay önce podcast yayınlarına başladı. Şimdi nedir bu podcast? Hayatımızda yeni kavramı olan bir olgu ve dört programla aslında yayınlarına devam ediyor podcast yayınları. Podcast şöyle düşünün, dijital radyo diyebiliriz tam anlamıyla. Çünkü medya sürekli gelişiyor, sürekli değişiyor. Eskiden gazeteyi açıyorduk ve sayfalardan okumamızı devam ettiriyorduk. Ama artık gazetenin yerini internet siteleri aldı, televizyonun yerini yavaş yavaş e, dijital mecralar, YouTube gibi dijital mecralar almaya başladı. İşte radyonun yerini de yavaş yavaş almaya başlayan bir e, dijital platform podcast. Ve podcast yayınlarımız var değerli izleyenler. Birbirinden güzel, birbirinden bilgilendirici. Podcast yayıncılarımızla konuşacağız yayınların içeriklerini. Öncelikle sizlerden de podcast yayınlarımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Şimdi ben size e, değerli yayıncılarımızı tanıtmak istiyorum. Şimdi Nilüfer'de bu haftayla e, Hasiye Yiğitbay ve Ali Cenk Algün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba Yankı, hoş bulduk.
Hasiye hoş geldin.
Hoş bulduk Yankı, merhaba.
Merhaba. E, şimdi Cahil'le diyalog. Cahil karşınızda. Cahil hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk Yankıcığım. Merhaba.
Yalnız Cahil sen son zamanlarda böyle bir Hamdi Bey gibi olmaya başladın ya. Böyle esrarengiz bir gizemin var senin.
Bir utançtan yüzümüzü gösteremiyoruz, ondan oluyor yoksa Hamdi Beylik bir durumumuz yok.
<laughs> Bunların hepsini konuşacağız birazdan. Ve Şimdiki Çocuklar programıyla Dilber Koç ve Nilüfer Akgün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Dilber hoş geldin. Şimdi değerli izleyenler bir de e, Tiyatrodan isimli yani radyo tiyatrosu var.
Hoş bulduk Yankı, selam.
Merhaba diyelim sana bir kez daha Dilber. Şimdi bir de Tiyatrodan isimli bir program var. Bu da radyo tiyatrosu. Ee, aslında tiyatrodan arkadaşımız bağlanacaktı ama teknik bir e, sorundan dolayı şu anda e, bizlerle birlikte değil. Ben hemen tiyatrodan da başlayayım. Sonra değerli yayıncılarımıza söz vereceğiz. on bir eser olacak e, bu radyo tiyatrosunda. İlkini e, yılın yazarı Fakir Baykurt'tu. Kütüphane Müdürlüğü'yle birlikte organize ettikleri, birlikte işbirliği içinde düzenledikleri bir e, radyo tiyatrosu var. Tiyatrodan var. E, orada bir köy vardı uzaktı. Yılın yazarı Fakir Baykurt etkinlikleri kapsamında bu radyo tiyatrosu e, faaliyete geçti. on bir eser e, yine yüklü bir şekilde önümüzdeki günlerde yeni bir e, yayın daha gelecek. Her cuma günü e, Nilüfer Kent Tiyatrosu aslında e, bizlerle podcast yayınlarında buluşmaya devam ediyor. Hemen araya tiyatro müdürlüğümüz şunu söylememi rica etti. Hamlet'in Bütün Ölüleri konteyner sahnede, biliyorsunuz pandemiye uygun koşullarda konteynerda birebir oynanan bir oyun. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde salgın koşullarına göre düzenlenmiş, hijyen kurallarına uygun yeni normal sürecine uyumlu olarak e, her defasında bir seyirciyle oynamaya devam edecek. Biletlere e, Nilüfer Kent Tiyatrosu'ndan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen e, Ali Cenk Argun'la başlayalım. E, Cenk, şimdi ben biraz e, girişte aslında bahsetmiştim bu e, medyanın dönüşümünden, dijital çağa uyduğundan ve aslında podcast yayınlarının da e, radyonun dijitali olduğundan bahsettim. E, sen nasıl görüyorsun e, podcast'in geleceğini diyeyim sana?
Evet, evet ben de aynen öyle düşünüyorum Yankı. Yani şu anda nasıl birçok insan e, hani televizyondan ziyade YouTube'dan e, video içeriklerini takip ediyorsa ileride de bu normal radyoların yerine, ki zaten artık araçlarımız da yavaş yavaş aldı. Yeni teknoloji araçlarının tamamında telefonla bağlandığı için hemen hemen herkes e, rad şeyden e, podcast gibi ya da işte Spotify gibi yerlerden e, dinliyor. E, dolayısıyla geleceğin teknolojisi, yani gele, buraya doğru gidiyor e, bu iş. Yani ileride radyo dinleyen pek insan kalmayacak. E, herkes podcast dinliyor olacak. Çünkü istediğin içeriğe istediğin zaman ulaşabiliyorsun. Bir programdan bağımsız. E, biz de bu alanda öncü olduk Nilüfer Belediyesi olarak. E, düzenli yayınlara başlayan ilk belediye olduk. Bu hızla da devam ediyoruz.
Tam da bunu soracaktım. Yani bu podcast yayınları e, şu an ne aşamada Türkiye'de? Çok fazla e, dinleyici kitlesine ulaştı mı e, podcast yayınları? Türkiye genelinden bahsediyorum. Sonra belediyelerle ilgili bir soru soracağım.
Yani hızla artıyor aslında kitle. Ee, her geçen gün biraz daha artıyor. Yeni yeni bir şey kavuşuyor. Ee, insanlar geliyor. Ee, ama hani daha henüz yeterli şeyde değil tabii ki de.
Bir üç beş seneyi bulacak gibi herhalde.
Ama artmaya devam edecek diye düşünüyoruz. O kadar sürmez herhalde. Ama tabii bunu öngörmek bizim işimiz değil. Biz sadece hani böyle bir alan var. Ee, belediye olarak biz de bu alanda yer almalıyız diye hissettik ve e, o yüzden içerik üretmeye başladık bu alan içinde.
Peki belediyelerde podcast yayıncılığı nasıl? Nilüfer Belediyesi birçok konuda olduğu gibi bu konuda da öncü oldu. Şu an podcast yayını yapan e, Nilüfer Belediyesi dışında belediyelerin durumu nedir?
Ya biz de bu yayınlara başlamadan önce tabii ki öyle bir araştırma yaptık. Ee, düzenli yayın yapan belediye yok. Ee, bazı belediyeler seçim dönemlerinde e, bazı işte başkanlarla programlar yapmışlar. Ee, bazı belediyeler bir dönem içerik üretmişler ama bırakmışlar. Ee, ama biz bırakmaya niyeti olmadan e, dört programla hızlı da bir giriş yaparak düzenli olarak da üretiyoruz. Yaklaşık iki ayı da geçti sanırım.
Şimdi e, başarıyla da sürüyor. Hakikaten keyifle dinliyoruz tüm programları. E, ama e, bir de sosyal medya kullanıcıları şu an bizi izliyor. E, büyük ihtimalle bu podcast yayınlarını dinlemek isteyenler de olacaktır. Nereden takip edecekler podcast yayınlarını?
Ee, Spotify başta olmak üzere. Çünkü en yaygın o. Ama onun haricinde Apple Podcast, Google Podcast, Deezer e, gibi bütün platformlarda, yani podcast yayını yapan bütün platformlarda Nilüfer Belediyesi diye aradıklarında dört programı da ayrı başlık olarak görebilirler.
E, herkes ilgi alanına göre istediğini tanıtır.
Evet. Şimdi bir de e, Biraz Konuşabilir Miyiz isimli bir program var. Bir podcast programı aslında. Türkiye genelinde de çok fazla takipçisi, dinleyicisi olan bir program. Ee, İlker Gümüşoluk ve Kemal Ayça bunun e, yöneticileri, daha doğrusu e, podcast'i yapan kişiler. Orada geçenlerde Nilüfer Belediyesi'nden bahsedildi. Nilüfer Belediyesi'nin podcast yayınlarından bahsedildi ve Nilüfer Belediyesi'nin podcast yayınlarının öncü olduğundan bahsedildi. Bu program hakkında sen neler söyleyeceksin? Dinledin mi o yayını?
Ee, şey benim bağlantım koptu galiba az önce konuşurken. Sorunu kaçırdım Yankı.
Tamam. E, şu Biraz Konuşabilir Miyiz programından bahsediyorum. E, burada Nilüfer Belediyesi'nden bahsedildi.
Ha, evet.
Podcast yayınlarından.
Evet.
Dinledin mi programı?
Evet ya ben sıkı takipçisiyim zaten. İlk programdan beri takip ediyorum. Ee, iki komedyenin e, programı bayağı da güzel gidiyor. Dinlenme oranları da yüksek. Ee, sağ olsunlar bizim programımıza, bizim de e, podcast aleminde olduğumuzu fark edip e, bizi bize dair böyle güzel bir şey yaptılar son programlarında. Hoşumuza gitti.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Şimdi değerli izleyenler, podcast yayıncılarını e, karşımızda görüyorsunuz. Aslında YouTube'da iş yapanlara, e, YouTube yayıncılığı yapanlara YouTuber deniyor. E, podcast yayıncılığı yapanlara da, ben bunu yeni öğrendim bu arada, podcaster e, deniyormuş. E, yani podcasterlarımız e, bizlerle birlikte. Şimdi Hasiye'ye dönmek istiyorum. Nilüfer'de bu hafta programının yapımcılarından Ali Cenk'le birlikte yapıyorlar bu programı. Şimdi Ali Cenk'e yeterince fazla söz verdikten sonra e, Hasiye ile birlikte devam edelim. Hasiye, Nilüfer'de bu hafta e, da neler var diyeyim sana? Dinleyicilerimiz neler bulacak bu programda?
E, Yankı, e, yani e, adından da belli olduğu gibi Nilüfer'de haftalık etkinlikleri duyuruyoruz. Ben önce şunu söylemek istiyorum. Uzun yıllar televizyonculuk yaptım. Hep zamanla yarıştık, hep koşturduk. Yayın, sen de biliyorsun. Yayın saatine yetiş. E, aynı saatte ve insanların sadece o saatte izleyebilme şansı vardı yayınlarımızı. Bazen çok büyük emek veriyorduk ama ulaşılamıyordu. Şimdi işte podcast'in bu farkını yaşıyorum ben televizyonculuktan sonra. E, o kayıt her zaman duruyor orada. E, isteyenler istediği zaman dinleyebiliyor. Bu yönden büyük bir avantaj tabii. E, biz de Nilüfer'de bu haftayla tabii güncel konuları duyuruyoruz, paylaşıyoruz takipçilerimizle. E, Nilüfer'de her hafta pazartesi günleri yayınlanıyor programımız. O hafta boyunca neler olacak? Kültür, sanat, her türlü her alanda Nilüfer Belediyesi'nin her anlamda, her alanda yaptığı hizmetlere ya da etkinliklere diyeyim, onları duyuruyoruz. E, bunlar tabii aynı zamanda bir arşiv niteliği de taşıyor. E, yayın, yayınlarımız orada durduğu için aslında bir belge de bizim için yıllar yıllar sonra da oradan bulup aa şunlar olmuş, bunlar yapılmış e, anlamında da çok güzel bir belge oluşuyor. Olduğu yerde kalması, kaybolmaması ve isteyenin yıllar sonra bile dinleme şansının olması o anlamda çok güzel bizim için.
Bir nevi sizin yaptığınız, evet, sizin bir nevi yaptığınız Nilüfer'deki e, Nilüfer Belediyesi'nin etkinliklerinin, duyurularının, daha doğrusu Nilüfer Haber'in radyo hali diyebilir miyiz?
Keyifli bir iş de aynı zamanda. Evet, aslında evet, e, kayıtlı hali diyelim. E, o hafta neler olacak ya da önümüzdeki günlerde Nilüfer'de neler var? Tabii bu arada farklı paylaşımlarımız da oluyor. İşte kültürel etkinliklerle ilgili neler yapabilirler, farklı konuklarımız da oluyor. E, bilgilendirmek de sadece te-, önceliğimiz haftalık etkinlikler ama e, bir yandan da Nilüfer Belediyesi'nin neler yapıyor ya da Nilüfer'de yaşama dair neler var, her konuda e, her kesimi ilgilendirecek konularda bilgilendirmeyi hedefliyoruz. Umarım başarıyoruz da.
Sizin e, günü ve günü bir kez daha söyleyelim. Her hafta.
Pazartesi günleri sabah erken saatlerden itibaren Nilüfer'de bu hafta dinleyicilerle birlikte her hafta pazartesi günleri.
O zaman siz pazartesiden pazartesiye olan bir haftalık süreçte neler olacağını vatandaşlarımıza söylüyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sana. E, şimdi gelelim Cahil'e. Şimdi bir taraftan Cahil'in ismini söylememek için kendimi zor tutuyorum böyle. Ağzımdan kaçar mı diye de düşünüyorum. Çünkü Cahil bir esrarengiz karakter değerli izleyenler bu podcast yayınlarında. E, bildiğiniz o Var mısın yok musunuz programlarının Hamdi Bey'i gibi e, bir aslında aydınlanma yolculuğuna çıkıyor Cahil. E, ya Cahil, şimdi şunu soracağım sana. Gerçekten formatın çok güzel. Nasıl aklına geldi böyle bir e, program formatını uygulamak?
Eyvallah. Ya şöyle, aslında benim hiç aklıma program falan olarak gelmedi bu. Benim cidden bir cahilliğimin farkına vardım. Arkadaş çevremin biraz kültürlü olmasından dolayı. Ben bunu atlatmak istiyorum dedim. Söyledim vatandaşa, dedim böyle böyle niyetim var. Gelin dedim ya, ben size çay kahve bir şeyler ikram edelim, yiyelim içelim. Bana dedim şu anlatın merak ettiklerimi. Bunu duyan, eee, bu işlere kafası basan arkadaşlar dedi ki böyle böyle bak Nilüfer Belediyesi podcast işine girdi. Gel sen bunu burada yap. Dedim hani ağzımızdan bir şey kaçar, bir şey olur. Yani sıkıntılı işler bu kayıtlar. Onu da anlattılar. Ee, podcast'in rahatlığı şu. Şu an mesela canlı yayında bir korku var. Heyecanlanıyorum böyle ağzımdan cahilce bir şey kaçacak, <laughs> saçmalayacağım falan diye. Podcast'te bunu kesiyorlar. Siz bir saat konuşuyorsunuz mesela. Çatır çatır bunun gereksiz yerlerini, saçma yerlerini, e, cahilce çok yani gereksizce fazla cahilce konuştuğunuz yerleri kesiyorlar. Böyle bir rahatlığı var. Yani teknolojiden uzağım derken çok da insanları yanıltmayayım. Yani son programım robotlarla ilgili. O konuda az da bilgi sahibi değilimdir yani. Tavsiye ederim dinlemenizi.
Şimdi evet, senin biraz e, formatına da baktığımızda gerçekten hani insanların böyle bilgi sahibi olabileceği, olmak istedikleri e, konuları da işliyorsun. Ve hakikaten e, gerçek bir cahilmiş gibi, bu bir şeyden haberin yokmuş gibi e, sorularını soruyorsun. E, özellikle e, hangi konuları işledin bugüne kadar?
Bak şöyle önümde aslında şeyler. Utançtan yüzümü gösteremiyorum da. Aslında var ya acayip yakışıklıyımdır ha. Çok gaza geldim bu program yüzümü göstereceğim diye de.
<laughs>
Engellediler, dur dediler hani biraz daha geçsin.
Sen bizim Hamdi Bey'mişsin, o yüzden kendini gösterme.
Mesela ya Hamdi Bey'den farkım benim fakir olmam işte.
<laughs>
Hamdi Bey zengindi.
Demeyelim öyle canım. <laughs>
İlk bölümde, e, Ercan abi var veterinerlikten. Onunla konuştuk. Hakikaten mesela orada köpeklere, e, evde yediğimiz yemekler verilmezmiş. Mesela onu öğrendik. Ondan sonra, e, kütüphaneyle, kütüphaneden bir arkadaş geldi Selin. Onunla, e, kitaplarla ilgili konuştuk. Benim uzak olduğum bir konu. Selin beni bu konuda aydınlatır diye düşündüm. Ondan sonra çok keyif aldığım bölüm oldu. Tiyatro risktir. Hayatımda ilk defa iki tiyatrocuyla aynı beş metrekarelik alanda bulundum. Güzel sohbet ettik onlarla. Ondan sonra biraz buradan aldığım cesaretle sanat işine girdim. Sanat nedir? Halk için midir? Halk içinse ben halkım. Niye sanattan keyif almıyorum diye. Bu konuda da beni Necla Hanım aydınlattı. Ondan sonra biraz uzmanlık alanlarıma gireyim dedim. Benim uzmanlık alanlarımdan bir tanesi de uzaylılar, uzaylılık, bu piramitleri nasıl yaptılar falan. Onlarla ilgili bir arkeolog arkadaşla konuştuk. Osman'la. Osman'a bazı bakış açıları kazandırdım. Ondan sonra, e, Nilüfer
Ya bu kez sen Osman'a yani bir şeyler kazandırdın.
Ha, Osman da bana kazandırmadı değil yani. Ben de Osman'dan bir şeyler kaptım da.
<laughs>
Ama mesela işte bu yıldızlar ve piramitlerin lokasyonu hakkında bak onu tavsiye ederim ya. Hani yıldızlarla piramitlerin ne bağlantısı var mesela? Onu dinleyebilirsiniz. Son programda şeyle ya-, yaptık. E, robotik kodlama atölyesinden Zafer Turan'la yaptık. Orada da, e, Zafer abi mesela mutfak robotunun da robot olduğunu iddia etti. Bence isim benzerliğinden başka hiçbir şey değil. Ben de bir robotun robot olması için nelere, e, nelere olması gerektiğinden kendisini bu konuda aydınlattım. Bu son iki program şey oldu ya, cahiller yer değiştirmiş olabilir. <laughs> Osman'la Zafer bana kızacak da. E, bu konuları işledik şimdiye kadar.
Yani bundan sonra e, yeni bir program daha geliyor ve e, bir konuğumuz var. İstersen buradan paylaşalım mı?
E, paylaşmayalım ya.
İyi, peki sürpriz.
Paylaşalım mı? Sen bak bu işlerden anlıyorsun.
Yani bence paylaşılabilir ya.
Paylaşılabilir mi?
Bence paylaşılır. Niye paylaşılmasın? Bak hemen şöyle hemen hemen şöyle e, camdan bir e, kesik at şeye e, Cenk'e doğru.
O zaman şöyle.
Bakayım ne diyor. Kaşını yukarı mı kaldırıyor, böyle kafasıyla onaylıyor mu? Paylaşma diyor. <laughs>
Ya paylaşma iyi değil mi? Benim çünkü korkudan şehri terk etme ihtimalim var.
Vallahi o programı da merakla bekliyoruz.
Cesaretimi kaybedebilirim.
Peki o zaman en azından o çekeceğim programın, daha doğrusu kaydını yapacağınız programın e, gününü bir senden dinleyelim. Ne zaman vereceksiniz o programı?
Bizim programlar cuma günleri.
yayınlanıyor.
Her cuma. Her cuma. O zaman ön, bu cuma dinleyecek miyiz yoksa haftaya cuma mı dinleyeceğiz o programı?
Bu cuma.
Bu cuma. Peki hep birlikte o zaman merakla bekliyor olacağız. Bu arada değerli podcasterlar, e, cahilimiz kendine bakıyor. Ses kalitesinden de anlaşılacağı gibi iyi bir mikrofon kurmuş yine önüne. E, buradan.
Evet, çiğ yumurtamı da içerim her sabah ses için.
<laughs> Cahil, seni takip etmeye devam ediyoruz. Bu arada e, biraz konuşabilir miyiz programında özellikle senden de bahsedildi. E, bunu da ekleyelim programımıza.
Sağ olsun.
Şimdi gelelim şimdiki çocuklara. İki de güzel insan var karşımda, Dilber Koç ve Nilüfer Akgün. Hoş geldiniz diyelim. Evet, şimdi e, Nilüfer Hanım sesiniz gelmiyor. Herhalde mikrofon kapalı.
Aa,
Evet geldi şimdi, geldi. Evet şu an geldi.
tamam.
E, Dilber, senden başlayalım. Nasıl çıktı bu proje?
Ee, aslında Yankı uzun zamandır e, Nilüfer'le aramızda her kütüphanede buluşmamızda çokça çocuklardan konuşuyorduk. Yayınlardan, kitaplardan, öğrenmeyle ilgili, e, işte eğitimle ilgili ne varsa deneyimlediğimiz ya da öğrendiğimiz bunları hep birlikte paylaşıyorduk uzun zamandır. E, fakat bunları e, başka üçüncü kişiler, bu konuya ilgi duyan, merak duyan insanlarla da paylaşmanın iyi olabileceğini düşündük. E, belediyemizin böyle bir e, podcast yayınına kalkışmasıyla da hadi dedik e, bu kanalla paylaşmaya çalışalım. E, böyle başladık.
Şimdi e, sizin sizin hangi günlerde yayınlanıyor?
Çarşamba.
Her çarşamba sizi
Perşembe günleri
Evet.
dinleyebiliyoruz. Çarşamba mı perşembe mi?
Çarşamba, çarşamba.
e,
Dilber, son kararı mı?
ya şöyle ilk zamanlar e, Apple Podcast'te e, yayınlanması biraz zaman aldı. O nedenle Perşembe'ye de sarktığı oldu. Onu kastederek Perşembe dedim.
Şimdi çarşamba ama her çarşamba.
Garanti davranayım diye. <laughs>
Tamam, her çarşamba. E, çarşambadan itibaren yeni bölümleri dinleyebiliyorsunuz.
Evet.
Peki Nilüfer Hanım, e, bugüne kadar e, siz hangi konuları işlediniz? Özellikle konu başlıkları olarak kaç program çek, e, kaydettiniz? Bunları dinleyelim sizden.
Bugüne kadar dört program kaydettik. Yarın beşinci programımız girecek. Biz biraz aslında çocuk kitapları üzerine konuşmaya çalışıyoruz. Değişen okurluklardan bahsetmeye çalışıyoruz. Çocuklarda okuma kültürünü nasıl geliştirmek son zamanlarda ebeveynlerin, yetişkinlerin, öğretmenlerin, meselesi çocuk olan herkesin aslında ilgiyle üzerinde durmaya çalıştığı bir konu. Biz de bunun üzerine durmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken birazcık da elimizden geldiği kadar kendi deneyimlerimiz, kendi görgülerimiz, Dilber'in de söylediği gibi kendi sohbetlerimizden çıkardığımız çıkarımlarla e, ihtiyaç duyabileceklerini düşündük, düşündüğümüz e, kişilere e, kitap önerilerinde bulunmaya çalışıyoruz. E, çocuk kitapları üzerine sohbet ediyoruz. E, bunu yaparken birazcık e, iğneyi e, çocuklara ama çuvaldızı kendimize batırıyoruz yetişkinler olarak. E, ve değişen okurluklardan yola çıkarak da aslında bu kuşağın çocuklarını tanımaya çalışıyoruz.
Şimdiki kuşak Z kuşağı mı oluyor? Z kuşağını geçtik mi?
Z, Z diyebiliriz.
Z diyoruz.
Evet, evet.
Z, Z kuşağını tanımaya çalışıyoruz. Şimdi değerli izleyenler, Dilber e, bizim Nilüfer Kütüphanelerinde çalışıyor. E, Nilüfer Hanım da e, bir akademisyen aynı zamanda e, ve böyle bir iyi bir ikili oldular. E, Nilüfer Hanım, şunu sorayım size son olarak. E, yarınki konunuz ne olacak?
Ee, yarınki konumuz e, bolca kitap tanıtımı olacak ve bir yetişkin neden çocuk kitabı okumalı bu olacak. Çünkü biz yetişkinlerin sadece çocuklarıyla diyalog kurabilmeleri için değil, aslında kendileri için de çocuk kitabı okumalarının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ee, yarın bunlar üzerinde duracağız ve birazcık hap kitaplar paylaştık. Hani ilk aşamada belki bu konuya yeni yeni duyarlı olmaya çalışanlar, yeni yeni yakınlaşmaya çalışanlar için e, özel olabilecek e, böyle bir üç beş tane kitap paylaşımımız söz konusu. E, tabii ki dinlenilmesini çok istiyoruz.
Dinlenmeye de devam ediyor zaten.
Evet.
E, şimdi e, az önce ilk girişte Cenk'le de konuşmuştuk bu işi. E, ilerleyen günlerde, ilerleyen süreçte zaten podcast'te olan ilgi de artacak. Çünkü dünya buna dönüşüyor, dönüşmek zorunda da. E, bununla birlikte de zaten takipçi sayısında da çok fazla artış olacak. Değerli izleyenler, ben e, sizlerden podcast yayınlarımıza abone olmanızı e, rica ediyoruz. E, çünkü gerçekten güzel işler çıkarıyor arkadaşlarımız ve ilerleyen süreçte formatlar da değişecek. Bazı formatlar devam edecek, yenilenecek, güncellenecek ve biz podcast yayınlarıyla tıpkı burada sosyal medya yayınlarımızda, dijital içeriklerde olduğu gibi buluşmaya devam edeceğiz sizlerle. Tüm konuklarıma çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum değerli arkadaşlarıma. Ve bu programımızın da sonuna geldik değerli izleyenler. Bir sonraki programımız Perşembe günü yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.